O üç i'yi ben önemsedim. Diğerleri de çok önemli. Konuklarımızın her söylediği önemlidir hocam. Bir söylediği öbüründen daha önemsiz değil bizim için.
Estağfurullah.
Ee, ama e, İsrail'in Arz-ı Mevud e, projesi biliyorsunuz kutsal kitaplarından hareketle söyleyeceksek bu dar anlamda Kudüs ve civarıdır. Biraz daha geniş anlamda Arz-ı Mevud işte Türkiye'ye kadar gelen sınır. Bir diğer çok daha geniş anlamda bütün dünyadır. Onların şeyinde.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şey var. Bu ülkelerin istikrarsızlaştırılması, insansızlaştırılması e, projesi tabii İsrail'in öteden beri biraz daha teopolitiği aslında dine dayanan, mezhebe dayanan politikası diyoruz. Resul abiye araya şeye gitmeden önce Kudret Hocam'a meşhur sorumu sormuştum.
Tamam. <laughs> Evet.
Oradan devam edelim.
Tamam.
Bu İran ne yapmak istiyor abi?
Tamam. Ona geçmeden önce tamam.
İran nereye koşuyor diyelim hadi meşhur şeydir.
Şunu şunu söyleyeyim, oraya geçmeden önce başkanlık sistemini ikinizin de destekliyor olmasına sevindim.
Evet.
Çünkü iki bin on üç yılında biliyorsunuz mecliste Anayasa Mutabakat Komisyonu kuruldu. Bütün siyasi partilerin ortak katılımıyla Türkiye'deki fertler, e, akademisyenler, sivil toplum örgütleri herkesten teklifler alındı. Biz Birlik Vakfı olarak teklif <clears throat> değil anayasa yazdık. Ve başkanlık esası üzerine seksen beş maddelik bir anayasa e, yazdık ve meclise de ben sunumunu yaptım.
Maşallah.
Cumhurbaşkanı'na vesaire de gönderdik. Dolayısıyla şu anda uygulanan sistemde eksiklikler var tabii.
Evet.
Yani bizim yazdığımız şey tam geçmedi. O eksiklikler tamamlanırsa bence başkanlık sistemi ifade ettiğiniz gibi bu ülke için, bu toplum için en ideal şeydir, sistemdir.
Aynen. Resul abi ben şöyle bakıyorum. Türkiye bir Almanya değil, Türkiye bir Hollanda değil, Türkiye bir Avrupa ülkesi değil.
Değil tabii ki.
Yani burası bu gibi ülkeler bizim bu özellikle Türkiye gerçekten istikrara ihtiyacı var. İşte o önceki o koalisyonlar dönemindeki şeyler gibi.
Aynen. Başkanlığın en önemli tabii, başkanlığın en önemli şeyi de özelliği de siyasi istikrarı sağlamasıdır.
Hollanda'da sekiz ay hükümet kurulmuyor. sekiz ay. Aynen, evet. Aynen.
Beş sene bir kişi idare edecek. Başarırsa yeniden seçilir, başaramazsa geri başkası.
Eyvallah.
Şimdi gelelim İran meselesine.
Ben bir cümle ekleyeyim abi. Ona geçmeden bir cümle ekleyeyim.
Buyurun tabii.
Ee, ben başkanlık sistemi üzerine bir risale yazmıştım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. İzleyicilerimiz internetten de bakabilirler.
Eyvallah.
Referandumdan önce yayınlanmıştı ve e, bu bağlamda hemen hemen birçok ilde de konuşmalar yapmıştım.
O,
Türkiye'nin neden e, bu hükümet sistemine ihtiyaç duyduğuna dair.
onu özellikle Risale demenize de sevindim abi.
Evet.
Çünkü eskiden risaleler biraz makale gibi de algılanıyordu.
Evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi İran meselesine gelince İran e, kendi İsna Aşeriye mezhebine göre aslında bu o, Nusayrilerin e, din dışı olduğunu zaten onların fetva kitaplarında bu var. Buna rağmen neden İran hatta kendi anayasasına göre İran'ın yayınlanan, kabul edilen anayasasında bütün İslam, Müslüman müstazaflara destek olma anayasa maddesidir. İran, yanlış hatırlamıyorsam ikinci maddesi olması gerekiyor.
Yani ilk çıktığında İran devrimi bayağı bir e, tepki aldı, olumlu tepkiler aldı. Evet. Destekleyenler bir hayli, tabii Türkiye'de de aynı şekilde.
Türkiye'de de çok desteklendi. Evet.
Fakat biz bin dokuz yüz seksen iki yılına gelip de bu Hama katliamında Esed'e en büyük hafızada desteği veren İran oldu.
Yine orada da aynı. O, o tabii biz çok hatırlamıyoruz oraları.
Tabii ki. Hayır, hayır. Bizzat İran oldu. İran hatta kendi milislerini de gönderdiğine dair Suriyeli arkadaşların e, iddiaları vardı. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Ancak karşı çıkmadı. Tam tersine destek verdi. Ve maalesef İran her ne kadar e, yani İsna Aşeriye Şia mezhebi olsa da genelde İslam çerçevesi içerisinde olduğu için ve anayasasında da dünya Müslümanlarına kucak açmak, desteklemek gibi bir maddeyi içerdiği için böyle bir uygulama beklerdik. Gücü yetmemiş olabilir bir şeydi ama şimdi İran özellikle bu Şii hilali diyerek şey yaptığı, işte o, o mümana bilmem ne şeyi dedikleri, direniş cephesi dedikleri vesaire. Şimdi İran burada maalesef İslami ilkelerden, İslami e, efendim e, anlayıştan ziyade maalesef maalesef evet.
Bir Sünni karşıtlığı.
Pers e, e, milliyetçiliği var bir defa.
Milliyetçi değil.
Pers milliyetçiliğiyle bir de İran'ın e, Arap Yarımadası'nı kuşatma ve dünyada İslam aleminin adeta yani e, lideri olmak gibi, etkin olabilmek gibi bir siyasi yanlış içine girdi. Bu siyasi yanlışın en şeyini de bariz örneklerinde biz Suriye'de gördük. Hama'da gördük. Ve hadi Hama'yı millet unuttu, şu anda birçok şey görmez. Bizim kitapta zaten sahaflarda zor buldum bir nüsha.
Hmm, hmm.
Şimdi bakın on iki senedir İran rejimi, şey Suriye rejimi aslında iki bin on birde düşmek üzereydi. Bitti, düşüyordu. Hatta iki hafta var denirken doğruydu aslında. Ancak emperyalist güçler başta Amerika, Rusya olmak üzere İsrail'in güvenliği için Esed'i tercih ettiler.
Destekliyor.
Çünkü eğer muhalefet başarılı olur da Mısır'daki gibi, Tunus'taki gibi milli bir hükümet oluşursa bunu İsrail'e tehdit olarak algıladılar ve Esed'i destekledi. Esed'e bu sefer İran'ın ve Rusya'nın oraya desteğine kapıyı açtılar. Esed öyle kurtuldu. Ne oldu peki? Hadi İranlılar geldi diyelim. Yani İslam davasını güttüğünü iddia eden bu rejimin insanları en azından hadi mezhepleri bir tarafa insani davranmaları beklenirdi. Şimdi hangi Suriyeli'ye sorarsanız sorun. Şu anda Suriyelilerin iki tane büyük düşmanı var. Birisi İran'dır, diğeri Rusya'dır. Çünkü beş yüz binin üzerinde katledilen evet.
Tabii.
Suriyelinin Kanları İran'ın da eline bulaşmıştır. Rusya'nın da eline bulaşmıştır. Dolayısıyla İran maalesef yani e, İslami kelimesini e, hak etmeyecek şekilde zulme, diktatörlüğe, buradaki kanlı rejime destek vererek İslam dünyası nazarında itibarını tamamen yitirmiştir. İşte Hizbullah, Hizbullah ki
Tabii bu ehl-i sünnet karşıtlığı da burada herhalde biraz rol oynadı. Biraz değil, bayağı yani esas belki de.
elbette, elbette ehl-i sünnet karşılığı zaten Şii olarak oraya gelmeleri. Şimdi ben evvelki sene İran'ı gittim, gezdim. İran'da e, bütün binalarda e, şey var. Şehit resimleri asmışlar. Harem şehidi. Yani e, Zeynep radıyallahu anh'ın türbesi var ya. İran'daki gençleri Sünniler Ehl-i Beyt'in türbelerini tahrip ediyorlar. Onlara karşı korumak üzere götürüyorlar. Şu anda da gidin İran'da harem şehitleri diyerek maalesef ve Suriye halkının maalesef katlinde Hizbullah'ın, İran milislerinin e, şeyi, katkısı Rusya'nınkinden daha fazla. Çünkü Rusya sadece havadan şey yapıyordu.
Ben de öyle düşünüyorum. İçeride Şiileştirme yapılmış.
Karada, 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 karada hem demografik yapıyı değiştirme hem Sünnileri ortadan kaldırma konusunda tamamen kanlı şey.
Şehirler boşaltılmış.
O yüzden ben şimdi günlük şey alıyorum. Rusya ve İran şu anda Suriye'deki halkın, Suriye'deki muhaliflerin baş düşmanı olarak biliniyor. Çünkü Suriye ve İran Suriye'deki rejimin bütün suçlarının, günahlarının suç ortağıdır. Ve bu işte sekiz Aralık'ta İran böylece bölgedeki konumunu tamamıyla kaybetti. Dünyada evvelki gün İran Meclisi'nde bir toplantı yapıldı Suriye'yi konuşmak üzere. Orada İranlı milletvekili Muhammed Menan Reisi aynen şunu söylüyor. Suriye'de altı bin askerimizi şehit verdik. Ancak sonunda bir haftada bölgeyi teslim etmek zorunda kaldık diye yönetimi eleştiriyor.
Allah Allah, evet onu ben
Biz altı bin kadar olduğunu bilmiyorduk ama altı bin şehit dediği altı bin, yani siz bir de bunların ona yirmiye katlayın, Sünnileri katleden Şii milisleri hesap edin.
evet.
Yani tabii Haşdi Şabi hadi o Irak'tan geliyor da biraz dire, Hizbullah'tan gelen, İran'dan gelen doğrudan işte o Kasım Süleyman'ın falan organize ettiği katliamlar Suriye halkının kanına İran'ın eli bulaşmıştır.
Haçlı Şabisi şunu bunu onlar var. Veya Hizbullah'tan gelenler, Hizbullah var.
Dolayısıyla sonrayı konuşacak mıyız bilmiyorum.
Konuşacağız.
Önümüzdeki dönemde, yeni dönemde aktörler tamamen değişmiştir. İran tamamen saf dışı kalmıştır.
Astana, Mastana aslında hepsi berhava oldu gitti.
Astana da ölmüştür.
Yani hepsi öldü.
Birleşmiş Milletler'in iki bin iki yüz elli dört sayılı kararı da ölmüştür. Onu Daha sonra konuşalım.
İnşallah diyelim yine de. Ben e, tabii e, Trump'ın gelmesinden sonra ne olur?
Evet.
Şu andaki açıklamalar şey gözüküyor da. Ama ben size biraz şunu eksik kaldı. Aslında bu Lübnan'ı da herhalde çok etkileyecek bu bu durum değil mi? Buradaki gelişmeler.
Elbette ki.
Yani orada Hizbullah'ın etkisi eskisi kadar belki olmayacak, bilmiyorum.
Elbette ki.
Yani nasıl olur onu.
Yani eskisi kadar olmayacak değil. Şimdi Hizbullah İran, Lübnan'da e, yönetimde anayasa gereği ortak olan şey.
Ama büyük bir lojistik vardı şeyden yani sağlanıyordu.
Şimdi İran lojistiği biraz azaldı diyorlar ama aslında öyle bir şey yok. Hocam biliyorsun yani yardımların hepsi şimdi maalesef Türkiye'deki bazı İslami çevrelerde ya Esed giderse işte Hizbullah'a yardım gitmez, oradan Hamas'a da gidiyordu gibi iddialar var.
Başka yerlerden gelir yani.
Aslı astarı yok. Aslında Lübnan'ın, Hizbullah'ın aldığı destek Suriye'den ziyade Lübnan e, limanlarından geliyor. O limanın patlatılması vesaire şey değil.
Hmm, eyvallah.
Dolayısıyla Lübnan'da aslında elli, yüz elli, yüz elli beş tane bürokratik mevki vardır.
Eyvallah.
Bunun e, yarısı Hristiyanlarda, yarısı Müslümanlarda, otuz üç tanesi de Şiilerin elindedir. Önemli mevkiler ki o madde madde bunların hepsi bende de şeydir.
Evet evet orası öyle. Dominantlar yani orada hala dominantlar. E, hocam araya gireceğiz, bir iki üç dakikamız kaldı ama size şu soruyu sorayım. E, bir de bu e, Orta Doğu gelişmeleri batılı terimlerle okuma, batılı terminolojiyle okuma gibi. Az önce aslında biraz işaret ettik ama siz evet. Biraz bu kavram hassasiyetiniz sizde de var görüyorum. Ne dersiniz bu konuda? Araya gitmeden önce onu sorayım. Devamı kalırsa devam ederiz.
Olur, aradan sonra da devam edebiliriz. Çünkü İran konusunda ben de bir şey söylemek isterim.
Ya hocam bir, bir cümle affedersin, buraya bir not almışım.
Buyurun, buyurun.
Çok affedersin e, Kudret Hocam.
Buyurun, buyurun hocam.
Şimdi Rafsanjani Cumhurbaşkanı iken bu e, Esed rejimi kimya, kimyasal silah kullandı biliyorsun. Hakkını yemeyelim. Rafsanjani çıktı dedi ki halkına karşı kimyasal silah kullanan rejimin meşruiyeti bitmiştir. Ve ondan sonra Rafsanjani saf dışı ettiler.
Evet, eyvallah.
Affedersin hocam, buyur.
Estağfurullah. Ben de bir iki bir şey söylemek isterim. Ee, belki aradan sonra da devam edebiliriz. Şimdi e, yani Suriye iki e, ne derler düşüncenin ya da iki hareketin iki e, çatışmacı, daha ağır şeyleri söylememek için kendimi <laughs> zor tutarak söylüyorum. E, Siyonizmle Şianizm ya da Şiacılığın, Şianizm diyelim, çatışma alanına, evet, öyle de denebilir ama Şianizm demek daha pratik olarak geliyor.
Şiaizm diye.
E, çatışma alanına dönüşmüş durumda. E, niye öyle? Biraz belki Siyonizm tarihinden bahsederek e, Şiaizme de.
Sizin öyle bir yazınız da var galiba. Son bir şeyde sanki evet, Twitter'da paylaştınız.
Evet evet Twitter'da paylaştığım bir şey vardı. E, şimdi kuruluşu itibariyle ya da ilk baştaki düşüncesi itibariyle baktığımızda aslında Siyonizm bir siyasal Siyonizm değil, siyasal amaçlı bir düşünce değil. Kendi halinde kültürel bir Siyonizm. Siz çok daha iyi bilirsiniz bunu.
Yani insanlar, Yahudi insanlar kendi halinde bu coğrafya.
Seküler aslında şey ideoloji.
Daha öncesinde hani bu coğrafya bir kültürel ya da dini kutsallık atfediyorlar. Bizim işte Mekke'ye, Medine'ye dini bir kutsallık atfetmemiz gibi. Ama sorsanız Türkiye'de ya da İslam dünyasında kimse Mekke'ye, Medine'ye gidip oraya yerleşmek, orası bizim olsun, orası, ne bileyim oradan bütün dünyaya yayılalım diye bir siyasal e, fenomen ya da bakış açısı çok söz konusu değil. Theodor Herzl'in yazdığı şey de bunu görüyoruz. Yahudi Devleti kitabında bin sekiz yüz seksenler galiba ya da doksanlar bunu görüyoruz. Yahudi Devleti'ni bir şirket olarak kurma düşüncesi de çok ilginç gelmişti bana. Orada Theodor Herzl Avrupa'daki Yahudilerin durumunu analiz ediyor. Çok da doğru analiz ediyor aslında. Bugünkü Avrupa'da diyor Yahudilerin durumu nedir? Gerçekten çok vahşi bir durum. İtilen, kakılan, sürülen, öldürülen, o sırada Rusya'da da bir şey olmuş.
Kötü durumdalar. Evet.
Yine yüz binlerce Yahudi sürülmüş. İnanılmaz bir kötü durumdalar. O yüzden antisemitizm bir batı hastalığı. Yani batıda Yahudiler bir nefretle anıldıkları için çok hayat onlar için çok zorlaştırılan, itilen, kakılan bir duruma getiriliyor. E, ne olması gerekiyor diyor. Ne istiyoruz? Bir devlet diyor. Bu durumdan kurtulacak, başım, e, ne derler? E, başımızı altına sığacağımız bir coğrafya. Peki bu nerede olabilir diyor. E, Arjantin'de olabilir mi diyor. Arjantin'de elbette olabilir diyor. E, hatta diyor, e, hatta diyor şeylerimiz, o de, de, terimi unuttum.
Uganda var, şeyler var, Brezilya.
İşte yoldaşları değil de işte bazı Yahudi kardeşlerimiz oraya gittiler. Oraya sızdılar diyor. Sızıntı. Yani sızdılar diyor. Bu terminolojiyi kullanıyor. Çok ilgimi çekmişti. Fakat diyor Arjantin yetkilileri tarafından keşfedildiler, fark edildiler ve çok ciddi yaptırıma uğradılar diyor. Sultan Hazretlerinin devletinde olabilir mi diyor. Sultan Hazretleri devleti derken Osmanlı Devleti'ni kastediyor.
Abdülhamit. Ha.
Tabii bunun için de girişimlerde bulunduk diyor. Neden olmasın diyor. Çok harika olur diyor. Ya bunu şunun için söylüyorum. Esasen başlangıcı itibariyle bütün Yahudilerin bir Kudüs olmazsa olmaz şartı yok. Yani Kudüs'te bir devlet kurma idealleri var ama e, siyasallaştırılmış bir Siyonizm yok. Ancak İngiliz aklı esasen bu kurguyu gerçekleştiriyor. Kurguyu gerçekleştirdikten sonra da kültürel Siyonizm siyasal Siyonizme dönüşmeye başlıyor.
Hocam burada kalalım, buradan devam ederiz inşallah sizinle.
Peki. Evet.
Değerli seyirciler, tartışmamız hararetle devam ediyor. Ee, aradan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.